Senin en iyi öğrencin Zeynep mi? Yok, ciddi soruyorum ya.
Ay bana bak, ben böyle... Anne ne diyor?
Hocaya baskı yapma bir dakika. Kim senin en iyi öğrenci?
Olur.
Girişi ben yapayım mı?
E, zaten tamam olur. Devamında ne yapacağız bilmiyorum. <laughs>
Selamlar herkese.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda turizm sektöründe içerik pazarlaması üzerine konuşuyor olacağız.
Evet, haydi başlayalım. Peki, turizm sektörü dedik. Aslında burada biraz alt başlıkları ayırabiliriz. Çünkü turizm sektörü dediğimizde çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Biz üç başlıkta inceleyeceğiz bugün. Genellikle bu şekilde ayırıyoruz diyebiliriz. Burada değişiklikler olabilir ama gezi, ulaşım ve konaklama şeklinde inceleyebiliriz bu konuyu. Peki geziyle başlayacak olursak neler diyebiliriz Bartu? <laughs>
<laughs> Tamam, geziyle başlayalım dediğin gibi. Şimdi turizm içeriklerinin zaten aslında en fazla karşılaştığımız içerik türlerinden bir tanesi gezi içerikleri oluyor gerçekten. Gezi içerikleri de ne demek? Gittiğin lokasyonla ilgili her türlü bilgiyi bulabildiğin içerik tipi aslında. Biz bunları aslında çok kesin çizgilerle ayırmıyoruz. Genellikle böyle turizm markalarımızda gördüğümüz içerik pazarlamasında bu strateji sürecinde çok büyük bir öneme sahip olan içerik türlerinden bir tanesi gezi. Gezi içeriklerinde neler oluyor? Onlardan bahsedelim biraz. Öncelikle hani lokasyonun tarihi ve coğrafyası ile ilgili bilgiler kesinlikle oluyor zaten. Yani o tarihi önemi nedir o lokasyonun? Hani oraya gittiğin zaman ne beklemen gerekiyor? Coğrafyası nasıldır? Hani ikliminden tut orada görebileceğin doğal güzelliklere kadar veya işte içinde görebileceğin müzeler, gezebileceğin müzeler, içinde yiyebileceğin yemekler, içebileceğin içkiler vesaireler, her şey var aslında gezi içeriklerinin içinde.
Hı hı.
Sonuç olarak biz orada kullanıcıya her zaman gittiğinde neyi deneyimleyebilirsin sorusunun cevabını her şekilde vermeye çalışıyoruz. Zaten kullanıcı odaklı olduğu için içeriklerimiz, hani onu amaçladığımız için her zaman gezi içeriklerinde de sanki kullanıcıyı oraya gidecekmiş ya da biz gitmişiz.
Hı hı.
Hani tabii ki bununla ilgili çok detaylı bilgiler alıyoruz her yerden. Farklı kaynaklar kullanıyoruz. Güvenilir kaynaklara başvuruyoruz vesaire ediyoruz. Ama sanki kullanıcı oraya gitmiş ve ya ben burada ne yapabilirim sorusunu sorduğunda biz karşısına çıkıp böyle bunu yapabilirsin diyoruz mesela.
<laughs> Buna yiyecekler dahil mi?
Yiyecekler de dahil bence.
Hı hı. Yani aslında ne görebiliriz gittiğimiz yerde? Nelere şahit olacağız? Orada bizi nasıl bir hava bekliyor? Nasıl insanlar bekliyor? Belki kültürden de bahsediyor olabiliriz.
Hı hı. Evet.
Yiyecek olarak da nelerle beslenebiliriz? Hani burada sadece bilindik yerlermiş gibi düşünmeyelim aslında. Gezi deyince şu an bizler mesela İstanbul'da konumlanmış insanlar olarak bir anda etrafımıza yakın çevre geliyor olabilir ama bu bir yurt dışı gezi rehberi de olabilir.
Hı hı. Evet.
Yurt içinde hiç daha önce gitmediğimiz farklı bölgelerden de bahsediyor olabiliriz. Haliyle iklim farklı olabilir dediğin gibi Bartu.
Hı hı.
Burada yurt dışı ise özellikle belki insanlarda kültürel farklılıklar olabilir. Bu çok önemli gezi hani bloglarında bu tarz şeylerden bahsediyor olmak, yer veriyor olmak. Sonuçta oraya gidecek olan insanların dikkat etmesi gereken şeyler. Belki o alana alabilecekleri regulations dediğimiz şey vardır ya İngilizce'de, kurallar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Belki dikkat etmeleri gereken bazı şeyler vardır. Bazı yiyeceklerin, içeceklerin ya da ürünlerin girmesi yasak olabilir. Davranış olarak bazı şeyler yasak olabilir. Bu tarz bilgilere de aslında yer verebiliyoruz içeriklerde.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle, yani orada aslında amacımız her zaman bu içerik planlamasını yaparken kullanıcının gerçekten gittiği zaman orada hiçbir soru aklına bulunmayacak şekilde bütün ayrıntılarını vermemiz.
Aynen.
E bunlar tabii ki doğal olarak biraz daha uzun içerikler oluyor.
Hı hı.
Ve tabii ki S E O uyumlu olduğu için hani başlıkların işte planlanması, F A Q sorularının sorulması ve cevaplanması vesaire gibi konular, anahtar kelimelerin başlıklarla entegre bir şekilde kullanması vesaire gibi konular gezi içeriklerinin tabii ki yapı taşlarını oluşturuyor.
Kesinlikle. F A Q'lar özellikle önemli diyebiliriz belki.
Hı hı.
Çünkü böyle hap bilgiler içerdiği için neler yapabilirim, neler görebilirim gibi böyle soruların net cevaplarına yer veriyor olmak özellikle blog içeriklerinde zaten gezi blogları dediğimizde oldukça faydalı oluyor diyebiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle. Bir de hani aslında biz burada tabii ki kullanıcı odaklı olmaktan bahsediyoruz. Ama bir yandan da biz pazarlama stratejilerinden de bahsettiğimiz zaman hani Google'ın sıfırıncı konum dediğimiz orada hani direkt bir soruyu sorduğun zaman karşına çıkacak böyle ilk oradaki evet cevap olarak karşına çıkacak veya işte evet oradaki drop down menüde karşına çıkacak cevapları bizim vermemiz e bizim sayfamızı tabii ki öne çıkaracaktır.
Hı hı. Cevap olan.
Bunları da nasıl verebiliriz? Gerçekten çok niş sorular sorarak ve onların çok niş cevaplarını vererek. Yani mesela <laughs> atıyorum Konya'daki bilmem ne müzesi. Niye Konya geldi aklıma acaba? <laughs> Yani mesela Konya'da ne görülür dediğimiz zaman mesela.
Etli Ekmek Müzesi.
<clears throat> Ha evet, Konya'daki Etli Ekmek Müzesi varsa öyle bir yer. <laughs> Mesela gidip hani onu göremeyeceği için kullanıcı o anda veya gidecek orayı merak ediyor falan. Biz onunla ilgili çok niş bir paragraf oraya eklediğimiz zaman veya soru cevap eklediğimiz zaman direkt Google'ın arama sonuçlarında, arama sorgularında karşısına çıkacaktır.
Kesinlikle. Peki ikinci maddemize geçelim o halde. Ulaşımdan bahsedebiliriz yine turizm içerisinde. Aslında gezilecek, görülecek yerlerden bahsettik. Daha sonra buralara gitme durumu var bir de.
Hı hı.
İnsanlar buraya nasıl ulaşabilecekler? Bununla ilgili bir yığın arama yapabilirler. Ulaşım deyince burada kara ulaşımı, hava ulaşımı, deniz ulaşımı her şeye girebilir aslında işin içine. Burada eğer bir araç kiralama mesela firmasından bahsediyorsak, bu tarz bir alanda, bu sektörde aslında içerikler üretiyorsak ne tarz içerikler üretebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedebiliriz. Ulaşım deyince nelerden bahsedebiliriz Bartu? <laughs> Ben
<laughs> Yani mesela orada değindiğin konu çok önemli gerçekten. Bir araç kiralama firmasına bir turizm içeriği üretiyorsak biz ulaşım kategorisinden devam ediyoruz tabii ki burada. Şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Kullanıcı o lokasyona farklı yollarla ulaşabilir gerçekten. Ama araç kiralama hani bizim sektörümüz, bizim markamız olduğu için orada biraz daha öne çıkaracağımız, biraz daha avantajlarından bahsedeceğimiz, biraz daha kullanıcının aslında araç kiralama ile ilgili merak ettiği her şeyi sunacağımız içerik türü olacak. Yani oraya hani bizim markamız araç kiralama üzerine ise biz ona uçakla nasıl gidileceğini tabii ki bahsedebiliriz. Çünkü objektif olmamız lazım. Doğru bilgi veriyor olmamız lazım. Kullanıcı odaklı olmamız lazım. Ama bizim yine önceliğimiz araç kiralayarak nasıl gidebileceği ve kafasındaki araç kiralama sorularını nasıl cevaplayabileceğimiz üzerine olmalı.
Kesinlikle. Bazen bazı markalarımızda ya da bazı firmalarda bu hizmetlerin hepsi olabiliyor aslında ama yine de şunu da düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Bütün hizmetleri barındırıyor olsa bile marka kendi içerisinde bunu sayfalar bazında eğer anlatıyorsak, mesela bu bir blog içeriği değilse de daha çok bir kategori içeriği yazıyorsak mesela, eğer bütün hizmetler olmasına rağmen o an uçak bölümündeysek, yani hava aslında ulaşımı bölümündeysek daha çok oraya odaklanmak, diğer hani alternatifler olduğundan da bahsetmek ama belki de asıl odaklandığımız alternatif üzerinde durup avantajlarından bahsedip hatta belki linklemeler vesaire yapmak da faydalı olacaktır.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü Bu tarz şeyleri genelde insanlar okuduklarında bir dönüşüm de hedefliyor olabilirler.
Hı hı.
Mesela bir gezi bloğu daha çok tamam, hani diyelim ki belki biletler alınmıştır, her şey ayarlanmıştır. Ben buraya gittiğimde neler yaşayacağım, neler görebilirim? Daha böyle kaliteli bir gezi tasarlamak için aslında okunulan şeyler olabilir. Ama biraz daha ulaşım söz konusu olduğunda daha hani böyle aa tamam bu ulaşım türü iyiymiş, hadi şimdi de biletimi alayım diye tıklamaya dönüşebilecek bir alan değil mi?
Aynen. Evet, kesinlikle. Yani bilet satışı yapan zaten markaların direkt burada bir forma yönlendirmesi, direkt bir iç linkle doğru sayfalara yönlendirmesi çok önemli. Araç kiralama markalarının da aynı şekilde hani oradan fiyat alabileceği, güzel bir aslında deneyim yaşayabileceği kullanıcının oradan direkt conversion odaklı bir noktaya ulaşabileceği içerikler yazmamız kesinlikle önemli.
Evet, evet. Burada verilen bilgiler de şu açıdan doğrulukları çok önemli. Diyelim ki bir kilometre bilgisi veriyorsak, bir ulaşım için bir saat bilgisi veriyorsak, bunlar sonuçta kullandığımız araca göre, kişinin sürüş tekniklerine ya da sürüş hızına göre, yol koşuluna göre, o günkü hava koşulundan tutun başka dış etmenlere bağlı olarak değişebilecek şeylerdir.
Hı hı.
Burada çok kesin yargılara varmadan biraz daha aslında yuvarlak tutmak, biraz daha oradaki değişime açık hale getirmek içeriğimizi önemli.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü aa beş saat yazıyordu ama ben sekiz saate gittim derse biri, sonuçta orada kötü duruma düşmek istemeyiz. Yanlış bilgiyle yönlendirmek istemeyiz kullanıcıyı aslında.
Kesinlikle. Bunlar da aslında hani pazarlama stratejisinden bir tık çıkıp hukuki noktaya geldiğimiz alanlar oluyor biraz daha.
Tabii.
Bunlara da tabii ki içerik üretiminde dikkat etmemiz gerekiyor her şekilde.
Peki bir sonraki maddeye geçmeden önce bir şey daha aslında burada ekleyebiliriz. Özellikle bu şekilde ulaşımla ilgili bilgi verdiğimizde bazen bunu bizim de şahit olduğumuz durumlarda hava yolunda, yani daha doğrusu havalimanı içeriklerinde çok karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela bir şehirde birden fazla havalimanı varsa, aynı İstanbul'da olduğu gibi, burada sadece şehir adıyla ilerlemek doğru olmayabiliyor.
Evet.
Yanlış bir yönlendirme olabiliyor. Mesela İstanbul Havalimanı dediğimizde adı İstanbul Havalimanı olan mı yoksa İstanbul'da bulunan havalimanlarından mı bahsediyoruz? Aslında orada bir linkleme vesaire yapacaksak hani bunun doğru olduğunu bilmek, kullanıcıyı, okuyucuyu doğru yönlendirmek çok önemli. Aynı şekilde sadece havalimanı içeriklerinde değil ya da havalimanı içeriklerinde şu da olabiliyor karşımıza çıkan. Bir havalimanından bahsediliyor ancak yıllar önce kapanmış.
Hı.
Yok. O şehirde havalimanı bulunmuyor. İnsanlar sanıyorlar ki oraya uçarak gidebilecekler ama aslında böyle bir şey mümkün değil. Ya da bir havalimanı var ama asgari koşullar için kullanılıyor. Aslında sivil uçuşlara açık değil. Böyle şeyler de olabiliyor. Ya burada önemli olan içerikleri hazırlarken bizim tarafımızda ciddi bir emek ve araştırmayla hazırlanması çok önemli. Markaların da buna kendi hani içeriklerinin doğruluğu açısından dikkat ediyor olmaları altını çizebileceğimiz hususlardan biri diyebiliriz.
Kesinlikle. Yani hatta burada şeyden de bahsedebiliriz. Dediğin gibi aslında farklı havalimanlarının böyle hani işlevleri vesaireleri de göz önünde bulundurulmalı. Ama aynı zamanda bir lokalizasyon noktası da var bence bu işin içinde. Yanlış hatırlamıyorsam mesela İstanbul Otogarı hani Esenler Otogarı diye de söyleyeyim.
Hı hı.
Daha doğrusu Esenler Otogarı İstanbul Otogarı şeklinde de söylenebiliyor zaman zaman. Hani onunla ilgili de mesela bölgesel ismini de bir şekilde geçirmek. Çünkü arama sorgularında bu da çıkabilir. İnsanlar bunları da arayabilir. Hani istedikleri bilgiye her şekilde bizim içeriğimize ulaşsınlar. Bizim sayfamızda en doğru ve en güncel bilgi olsun diye uğraşmak en önemli noktalardan biri gerçekten.
Kesinlikle. Ben
Turizm sektöründe son olarak konaklama içeriklerinden bahsedebiliriz. Konaklama içerikleri de tabii ki bir lokasyona gittiğiniz zaman orada nerede kalabilirsiniz? Hangi tesislerde yaşamınızı idame ettirirsiniz? <laughs> Hangi tesislerde zamanınızı geçirebilirsiniz? Nerelerde işte o tatilinizi geçirebilirsiniz gibi soruların cevabını bulduğunuz kategori içerikleri oluyor aslında. Bunlar da nasıl işliyor? Kullanıcı oraya gittiği zaman ben nerede kalayım sorusunu sorduğunda bizim içeriğimiz dolayısıyla da bizim sayfamız öne çıkıyor. Burada önemli olan markanın yaklaşımını göz önünde bulunduracak şekilde eğer markanın hani hukuki veya işte işlevsel noktası bu konuda müsaade ediyorsa bize tesis isimlerini koyabiliriz mesela. Hani şu otelde kalabilirsiniz, bu otelde kalabilirsiniz vesaire gibi içerikler yazılabiliyor. İçeriklerde bunlardan bahsedilebiliyor. Ama öte yandan hani bizim markamız mesela çok fazla tesise sahipse ve hani hiçbirini öne çıkarmak veya hani tam belki karşılamayabilir bu kelime ama kayırmak istemiyorsa mesela genel olarak şu bölgede kalabilirsiniz.
Hı hı.
Bu bölgede kalırsanız böyle bir avantajı olur. Şu bölgede konaklarsanız şuralara daha rahat ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu şekildeki otellerin böyle olanakları oluyor vesaire gibi bilgileri verdiğimiz kategoriler bunlar. Verdiğimiz içerikler bunlar. E bunlar da neye yarıyor? Kullanıcı hani ben buraya gittiğimde şöyle bir otelde kalmak istiyorum sorusunu sorduğu zaman Google'a bizim içeriğimiz karşısına çıkıyor ve evet böyle oteller şu olanakları sunuyor sana. Bu şekilde bir tatil yaşamak istiyorsan bize gelebilirsin şeklinde. Gel bize gibi.
Bunları toplu sunan sayfalar da var aslında Bartu dediğin gibi, ya da kalacak yerlerin aslında hani İngilizce'deki accommodation dediğimiz kelimeye karşılık gelecek konaklama yerlerinin ayrı ayrı sayfaları da olabilir.
<laughs> Hmm.
Yani mesela ben bed and breakfast tarzı bir hizmet de veriyor olabilirim. Ya da beş yıldızlı ya da daha da fazla yıldızlı çok ultra lüks bir otel de olabilirim. Bu tarz içerik aslında bu tarz sayfalarda da bu tarz hizmetlerin sayfalarını da ayrışabiliyoruz. İçerikte daha demin aslında senin dediğin yerden almak istedim Bartu. Hani markanın yaklaşımı, aslında verdikleri hizmetteki dil, orada da içeriklerde çok farklı boyutlara gitmemize sebep olabiliyor.
Hı hı.
Ama bütün bu hizmetlerin tek bir yerde bulunduğu ya da en uygun fiyatlı vesaire yansıtılabileceği başka arama şeylerimiz de olabiliyor, hani sayfalarımız. Bütün konaklama imkanlarını bize sunan böyle bir blog içeriğinde de olabiliriz. Ya da çok lüks beş yıldızlı bir otelin hizmetlerinde oranın sağladığı aslında hizmetler bazında bir blog sayfasında da olabiliriz. Böyle bir deneyim sayfasında da olabiliriz. Burada da mutlaka içeriklerin tarzı, türü birbirinden farklılaşacaktır aslında.
Evet, kesinlikle. Ya bu son bahsettiğin içerik türü aslında biraz daha bizim e-ticaret sitelerinde gördüğümüz ürün içeriklerine daha yakın bir havaya sahip aslında. Belki biraz daha kısa ama çok böyle niş anahtar kelimelerle oynayan ve gerçekten mesela o otelin ve işte otelin olanaklarının ve işte otelin lokasyonunun vesairelerin böyle anahtar kelime olarak kullanıldığı içeriklere tekabül ediyor biraz daha. E tabii ki bunlar da bizim planlamada, stratejide göz önünde bulundurmamız gereken noktalar arasında.
Bu tarz içeriklerde şeyde sanırım önem vermemiz gerekiyor. Özellikle lokasyon olarak bizim konumlandırdığımız hizmet neredeyse daha çok oraya odaklanmak önemli. Yani aslında mesela bir yaz tatilinden bahsediyorsak, yani seyahat olarak daha çok kültür turizminden Daha çok biraz da yaz tatilinden, yaz turizminden bahsediyorsak ve diyelim ki bir otelimiz var ve biz bu otelimizi Bodrum'da konumlandırdık.
Hı hı.
Diğer yerlerdense aslında Türkiye'nin güneyinde ya da Turkish Riviera dediğimiz yerde gezilebilecek biraz daha bizim olduğumuz noktaya odaklanmak, o noktadaki güzelliklerden bahsediyor olmak, onları ön plana çıkarıyor olmak da önemli.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda yine burada da bir dönüşüm elde edebileceğimizi unutmamak gerekiyor bence. Sonuçta bu yazılara kişiler kültürlenmek için, bilgilenmek için gelirken çok etkilenip aslında oradaki bir aa okey o zaman bu otelde bir bakalım fiyatlar nasılmış, belki önümüzdeki yazı burada geçiririz gibi bir dönüşüme de sebebiyet verebilir. Bu tarz fırsatları mutlaka kolluyor olmalıyız.
Kesinlikle. E bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz o zaman. Bugünkü videomuzda da turizm sektöründe içerik pazarlamasından bahsettik. Böyle önerileriniz olursa şuraya git, bunu ye, gitmiş. <laughs>
Bunu yap, gitmişken şunu mutlaka gör, şu müzeden bakmadan geçmeden ayrılma oradan gibi.
Çok severiz biz de gezmeyi çünkü.
Kesinlikle yorumlara bırakabilirsiniz.
<laughs> Bırakın yorumları.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.